Elbette ki bu iğrençliktir, ahlaksızlıktır. Bunu kim yaparsa yapsın ahlaksızlıktır. Hele hele bir hocanın yapması daha büyük bir ahlaksızlıktır. Lafa geldiği zaman harama bakılmayacak, şöyle olmayacak, böyle olmayacak deriz hocalar olarak. Ama ondan sonra biz böyle bir şey yaparsak bu ne kadar büyük bir terbiyesizliktir. Bunu ya da buna benzer olayları bahane ederek cemaatlere, tarikatlara, tümüne, hepsine birden saldırmak da ayrı bir alçaklıktır. Öyle birinin yapmış olduğu bir hayasızlıktan ötürü bütün tarikatlar, bütün cemaatler hepsi kapatılsın diyebileceksek, bu doğruysa o zaman ben de diyorum ki mesela filan partide de şöyle bir hırsızlık, şöyle bir ahlaksızlık, şöyle bir namussuzluk oldu. Filan milletvekili filan şöyle yaptı, filan böyle yaptı. O zaman partiler kapatılsın. Bu mantıklı mı şimdi? Diyelim ki emniyet teşkilatından birisi bir alçaklık yaptı. Tüm emniyeti kapatalım. Bu saçmalık. Ordudan 2 tane general, 3 tane albay, 5 tane yüzbaşı şöyle bir pislik yaptı. Orduyu kapatalım. Ya saçmalama. Bir din düşmanı ekip var Türkiye'de, derin devlet. Bunlar böyle projeler yapıyorlar. Ara ara 28 Şubat'tan evvel de işte Ali Kalkancı, Müslüm Gündüz olaylarını böyle yaptılar. Ondan sonra 28 Şubat darbesine zemin hazırladılar. Şimdi yine acaba böyle bir darbe mi düşünüyorlar? Bir tarikat şeyhinin 12 yaşındaki kız çocuğunu taciz ettiği iddialarını ve bu haberlerle birlikte sosyal medyada başlatılan cemaatler, tarikatlar kapatılsın furyasını nasıl değerlendiriyorsunuz? O konuşmasını dinlemedim ama duydum. Bana okudular. Böyle bir şey, ses onun sesi ise yani yaptığını kabul ediyor. Elbette ki bu iğrençliktir, ahlaksızlıktır. Bunu kim yaparsa yapsın ahlaksızlıktır. Hele hele bir hocanın yapması daha büyük bir ahlaksızlıktır. Lafa geldiği zaman harama bakılmayacak, şöyle olmayacak, böyle olmayacak deriz hocalar olarak. Ama ondan sonra biz böyle bir şey yaparsak bu ne kadar büyük bir terbiyesizliktir. Normal bir insanın yapması bir günahsa, hoca sıfatında olan insanların yapması iki günah. Kur'an-ı Kerim Peygamberimizin hanımlarına diyor ki, ey peygamberin eşleri, siz herhangi bir kadın değilsiniz. Peygamberin eşisiniz, ona göre davranın, dikkatli konuşun. Böyle edalı edalı konuşmayın erkeklerle konuşurken. Kalbinde maraz olanlar sonra meylederler. Sizden birisi bir sevap işlerse diğerlerinden iki kat fazla alır. Bir hayasızlık yaparsanız da iki kat fazla günah yazılır.
İki kat azaba uğrarsınız. Çünkü siz herhangi bir kadın değilsiniz. Sen peygamberin hanımısın, ona göre davranmak zorundasın. Senin bir konumun var. Demek ki Kur'an-ı Kerim böyle bir ayrım yapıyor. Peygamberin hanımıyla herhangi bir kadını aynı kefeye koymuyorum diyor Allah. Aynı şekilde hocaların da şeyhlerin de daha dikkatli olması icap eder. Ve fotoğrafını gördüğüm kadarıyla 60 yaşlarında gibi görünüyor. Yani bu yaşa gelmişsin. Hiç utanmadın mı yani? Torunun yaşında bir çocuk. 12 yaşında bir çocuk. Hiç utanmadın mı? Burada bence mesele şudur. Bazı insanların kalbi hiçbir zaman ıslah olmamaktadır. İster şeyh olsun, ister hoca olsun. Kalbini ıslah etmiyor. Halbuki tasavvuf kalbi ıslahtır. Kalp vücudun padişahıdır. Kalp ıslah olmadıkça vücut düzgün olmaz. Hareketleriniz, konuşmalarınız düzgün olmaz. Kalp ıslah olacak evvela. Demek ki kalp ıslah olmamış. Bunun başka bir izahı yok. Ancak bunu ya da buna benzer olayları bahane ederek cemaatlere, tarikatlara, tümüne, hepsine birden saldırmak da ayrı bir alçaklıktır. Eğer böyle birinin yapmış olduğu bir hayasızlıktan ötürü bütün tarikatlar, bütün cemaatler hepsi kapatılsın diyebileceksek, bu doğruysa, o zaman ben de diyorum ki mesela filan partide de şöyle bir hırsızlık, şöyle bir ahlaksızlık, şöyle bir namussuzluk oldu. Filan milletvekili filan şöyle yaptı, filan böyle yaptı. O zaman partiler kapatılsın. Bu mantıklı mı şimdi? Diyelim ki emniyet teşkilatından birisi bir alçaklık yaptı. Tüm emniyeti kapatalım. Bu saçmalık yani. Ordudan 2 tane general, 3 tane albay, 5 tane yüzbaşı şöyle bir pislik yaptı. Orduyu kapatalım. Ya saçmalama. O zaman devleti kapatalım. Olanlar bu devletin içinde olmuyor mu sonuçta? O zaman devleti kapatalım. Devletin içindekiler, devletin başındakiler, devletin içinde bakanlar, bilmem müsteşarlar, genel müdürler, milletvekilleri memleketi yiyip bitirmiyor mu? Bir sürü hırsızlık olaylar var mı yok mu? İhalelerde dönen bir sürü dolaplar var mı yok mu? O zaman devleti kapatalım. Böyle bir mantık olabilir mi ya?
Ellerine koz geçiyor. Buna karşı yapılacak olan şey ne biliyor musunuz? Partilerde olan pislikleri ortaya dökmek. Sendikalarda olanları ortaya dökmek. Devlet dairelerinde, devlet yurtlarında, kimsesiz çocukların kaldığı yurtlarda olan pislikleri ortaya dökmek. Ne varsa hepsini ortaya döküp şu kapatılsın, bu kapatılsın demek lazım o zaman. Biz de bunu yapalım o zaman. Biz de bunu yapalım. Saldırmak için bahane arıyorlar. Elbette yapılan şey ahlaksızlıktır. Bir zina olayı olmamış konuşmasından anlaşılan ama sonuçta bir haram işlenmiş. Bir küçük kız çocuğuna tacizde bulunulmuş. Elbette iğrençliktir. Fakat bunu gündem yapıp da bütün tarikatlar, cemaatler kapatılsın. Niye? Niye? İşte iki tane böyle olay oldu. Yani hele bazıları Adnan Oktar'ı bile cemaat sınıfına sokuyor. Pes yani. Yani Adnan Oktar'ı cemaat sınıfına sokanın kuş kadar beyni olamaz yani. Yani sayıyı çoğaltacaklar ya. Şu da yaptı, bu da yaptı, bu da yaptı falan. İşte yok Müslüm Gündüz, yok Ali Kalkancı, yok bilmem ne. Sayıyı çoğaltacaklar ya. Adnan Oktar'ı bile içine katıyorlar. Ya pes ya, Adnan Oktar ne zaman demiş ben cemaatim? Adam zaten diyor ki ben alemciyim, ben diyor alem yapmayı severim diyor. Kadınlarla dans ederim diyor. Adam zaten diyor ben Kemalistim diyor, ben laikim diyor. Atatürk çocuğuyum ben diyor. Ben hoca da değilim, Kur'an okumayı da bilmem diyor. Aynen böyle kendi ifadelerim. Buna bile cemaat diyor. Pes yani, pes. Bir din düşmanı ekip var Türkiye'de, derin devlet. Bunlar böyle projeler yapıyorlar. Ara ara 28 Şubat'tan evvel de işte Ali Kalkancı, Müslüm Gündüz olaylarını böyle yaptılar. Ondan sonra 28 Şubat darbesine zemin hazırladılar. Şimdi yine acaba böyle bir darbe mi düşünüyorlar?
Onun için mi bunları yapıyorlar, hazırlık mı yapıyorlar? Bilemiyorum ama olabilir. Çünkü bunlar darbeci zihniyetten geliyor zaten. Bunların kökü darbeci zaten. Bunlar Osmanlı'daki İttihat Terakki, bunlar Osmanlı'yı padişah deviren darbeciler bunlar zaten. O yüzden bunlar yine bir darbe peşinde olabilir. Bunun zeminini hazırlıyor olabilirler.